Toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğunu getirilmiştir. Lütfen toplum sağlığı için kurallara uyalım.
Herkes temin edemiyordu. Güzel bir uygulama olmuş.
Ben şu an Marmaray'la geldim buraya kadar belki altmış tane insan vardı. Çoğu önlem almıştı ama böyle uygulama çok çok iyi oldu bizim için.
Alabilirsin.
Toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu.
Ücretsiz dağıtması güzel bir şey bunda. Hani insan sağlığı için yararlı bir şeydir bu.
Toplu taşıma araçlarımızda maske takma zorunluluğu vardır. Bunu takalım lütfen.
Bence çok faydalı. Yani bir nebze de olsa faydası olacak illaki.